Dirsek tarafım bayağı kötü. Tam bir merdiven kalmıştı. Belki de inmemem iyi oldu. Orası komple kapandı. Oradakiler çok yüksek ihtimalle kaybettik. Yaklaşık 4 saattir bekliyorum. İnternet hiçbir şey çekmiyor. Sağ olsun giderken kola verdiler. Herkes kendi tavcanını düşünüyor. Yine de Allah razı olsun. Bu arada mucize. Şurada şöyle bir testere duruyordu. Şöyle dipte. Şöyle. Oynuyor oynaya çıkarttım. Bununla şurayı, şuradaki iki demiri kestim. Ama durum kötü. Kangren olmamak için bir saattir o demiri kesmeye çalışıyorum. Yani evet, kaçarken.